Evet, yemek gibisi yok be. Gerçi yemiyorum da.
Kaç tane tost yersin? Bir tane yeter mi? İki tane yapayım, bir tanesi de önüne yersin.
Şimdi ne yapacağız ya?
Tamam mı?
Şu odunu mu kırsam, ne yapsam?
Tamam mı? Acıkırsa bebeğe de yer.
Şimdi tamam.
Kanka.
Alo kanka, ne oldu?
Zombi istilası olmuş.
Ne olmuş kanka?
Çabuk bak.
Lan! Bu ne?
Oha.
Lan sandıkta bir şey var. <gasps> Aa, Nesrat görsem. Çok önemli bu. Kanka gel. Gel kanka, diğer taraftan kaçalım. Onlar onlar orada dursun, biz diğer taraftan kaçak. Dur. Eyvah. Kanka birimiz onları oyalasın, birimiz o sırada kaçsın.
Çilek gibi geliyorlar. Ben saklanacağım.
Tamam. Geldiler. Eyvah.
Tuvaletin içine saklandım.
Eyvah ya. Başımıza gelene bak. Haydi. Haydi bismillah. Kaç. Kankamın sinema, sinema salonuna gireceğim.
Kaçıyor musun?
Oh. Kanka ben sinema salonuna saklandım.
Tamam, geleyim mi?
Kanka e, yardım için gelebilirsin.
Tamam. Koşa koşa hemen gelmeye gidiyorum.
Oha ya, şeylere bak.
Zaten kılıcım da güçlü.
Gel. Gel lan.
Evin kapısı açık kaldı. Evin kapısı açık kaldı. Evin kapısı açık kaldı.
Hı. Gelemez ki. Aa, kurt var lan. Ne oluyor? Bir kurt.
Geliyorlar, geliyorlar.
Aa, kurt oyalıyor, kaçan. Kanka kurtlar, eyvah. Kaç. Onlar Kayra'yı yesin, ben kaçacağım. Ben Sigma'yım. Kaç. Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç. Lan gelme lan.
Ben de kaçtım ki o anda.
Lan cadı var. Kanka orada cadı var, dikkat et. Kaç. Şimdi zombi istilasına başladı.
Ben de Sigma'yım, ben de kaçtım.
Eyvah. Zombi istilası var şu anda.
De. Yandı.
Evet.
Beni de bekle.
Kanka gel. Of, oğlum bu zombiler bastı ya. Kanka gel. Kanka bir şey diyeceğim.
Geliyorlar mı?
Yok. Kanka bir şey diyeceğim bak. Şunu söylemem gerekiyor. Bizim e, e, ev çok değerli, biliyorsun değil mi? Evde çok özel şeyler var, değerli falan. İşte e, bizim e, neydi? O yüzden o zombileri öldürüp eve eve girmemiz gerekiyor. Evdeki eşyaları alıp taşınmamız gerek.
Zombi, eve hiçbir zombi sokmadım.
Tamam.
Hepsini öldürdüm.
Tamam, o zombileri zombileri öldürüp şey yapmamız gerekiyor. Zombileri öldürüp e, şeyleri almalı. Evdeki eşyaları almalıyız.
Evet.
O yüzden
Zombilerin hepsini halletmemiz lazım. Bir an önce.
Hı.
Ay, zombi buraya gelmiş. Merhaba.
Şimdi tamam. Ee,
Ben köye gidiyorum. Sen burada kasılırsın.
tamam. Şey yapabilir miyiz? Balta yok. Balta yapmamız gerek bizim. Lan.
Köyü gördüm. Kara görüldü.
Geliyorlar mı? Tamam, hemen balta yapmamız gerek. Tamam.
O çok vuruyor.
Geldim. Evet, kılıcı bulduğum iyi oldu bari. Kaç. Kaç, denizde de yaratık.
Köydeki zombi galiba.
Denizde yaratıklar vardı bir de, onlar sıkıntı. Denizde giderken böyle bir anda önümüze yaratık bir şeyler çıkıyor.
Kanka köydeki zombi.
Kaç. İskelet. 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 Creeper. Kaç. Beni görmedin herhalde değil mi dostum?
Aa, pek gittiğine benzemiyor.
Evet, kaç. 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 Tamam, gidelim hemen. Hemen gitmemiz gerekiyor. Eyvah, zombi.
Gelmelisin.
Şey yerim. Ye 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 ye. Bak. Gelme dostum.
Çabuk köye gelmelisin.
Geldim. Ay. Lan her yer.
Zombilerin yarısı gitmiş.
Tamam. Kanka onları da öldür. Lan zombi geldi.
Zombilerin yarısı ölmüş.
Tamam. Kanka sabah oluyor. Sabaha mı beklesek acaba? Ama, lan saat şey oldu.
Sabah
Bir, bir, iki, üç, dört. Lan ne oluyor? Yanmaya başladılar. Lan yanıyorum. Lan yanıyorum. Yok, yanmıyorum. Bunun altında ne var acaba? Lan! Zombi spawn. Kanka burada zombiler spawn oluyor. Lan! Kaç. Ay yanıyorum. Ay yanıyorum. Ay yanıyorum. Gel lan. Aa. Kara eve gel Kara. Metroya gidip kurtul.
Çok zombi de geliyor sanırım.
Eyvah.
Yatağa gir eve. Yatağa girmeniz lazım. Yatağa gir çabuk.
Ya kanka.
Spawner var. Spawner'ı kırmamız gerekiyor.
Evet, bende netherite kazma var. İşi yaparım.
Kanka.
Kılıcım da çok güçlü.
Ben onları oyalayayım. Ay. Ben onları oyalayayım. Tamam mı? Ee, sen git orayı kır. Tamam mı?
Tamam bekle.
Kanka bak.
Aa, iskelet de geldi, tam oldu.
Hazır olmamız hazır olmamız gerekiyor. Ee, ben oyalayayım, sen onların şeyini kır, tamam mı?
Evet. Tamam. Bekle, yemek yiyeyim, çok açım.
Tamam. Ben de iyiyim. Hazır ol.
Pardon.
Vurma. Yanıyorum.
Pardon.
Yanıyorum, öleceğim.
Suyu, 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 suyu.
Ha. Lan. Üç. Kanka. Bence sen öyle, benim çünkü şey canım az.
Tamam.
Kazmayı ver bana.
Aa, kılıcım nerede?
Kazmayı ver.
Kılıcım nerede lan benim?
Kanka bende kılıç var, sen kazmayı ver. Kazmayı.
Al al.
Hı, tamam, teşekkürler. Şimdi gidebiliriz.
Benim kılıcım nerede ya? Ha, buradaymış.
Tamam. Kanka sen oradan çık, sen oradan çık.
Tamam. Sen de diğer kısımdan çık.
Kanka çabuk yardım et.
Canım çok az. Kırdım.
Kırdın mı? Diğer bak bir kanka. Biraz.
Kırdım.
La. Ha.
Kırdım hepsini. Hepsini kırdım. Tüm spawnerları.
Yanıyorum. Olamaz. Olamaz. Ne olur.
Sana sana yardım edeceğim. Sana yardım edeceğim.
Artık savaş var.
Sana yardım edeceğim. Tüm zombileri öldürdüm ve tüm spawnerları kırdım.
Delirttin ulan beni!
Tüm zombileri öldürdüm ve tüm spawnerları kırdım.
Geleni döverim lan! Delirdim lan! Yok ne zombiymiş! Gel lan!
Kırdım spawnerların hepsini.
Allah! Geliyor!
Ne oldu?
Lan! Canım. Hayır. Hayır. Abi tamam. Tamam. Aa. Aa. Evet, sıradan bir günün sonu. Evet, okuyor.
Ben tüm zombileri öldürdüm ve tüm